İYİ Parti Türkiye'nin olağanüstü şartlardan çıkması için ve tekrar özgürlükçü demokrasiye, hukukun üstünlüğüne kavuşması için kurulmuş, ideali bu olan bir siyasi parti. Üstelik çok iyi hatırlayacaksınız. E, Millet İttifakı kurulurken e, kamuoyuna deklare edilen o metnin içinde de bunlar konuldu e, ve Millet İttifakının ortak paydası olarak güçlendirilmiş bir parlamenter sistemin yeniden hukukun üstünlüğünün yeniden inşası bir hedef olarak söylendi. Şimdi bu hedef ortadan kalkmış değil. Ben geçenlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılırken Sayın Kılıçdaroğlu'yla e, birlikte onun mutabakatıyla hazırladığım istifa yani hazırlayıp onu da onayına sundum. Bundan da e, hiç gocunmuyorum. Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Genel Başkan ve partiyle bir görüş ayrılığı ya da bir problemle ayrılmış değilim. İyi Parti'nin Merkezde o merkez gireneğine cevap verecek bir siyasi oluşumun Türkiye için bir ihtiyaç olduğu, oraya katkı vermek amacıyla ayrıldık. Eğer halin icabı böyle gerektirmeseydi bütün bunlara gerek olmazdı.